Biraz sonra öyle bir bomba patlatacağım ki hiçbir yerde duymadınız bunu. Bakın duymadınız bunu. Korkunç bir şey. Bunların ne kadar ikiyüzlü olduklarını böyle ifşa edeceğim. Ve siz ona şahit olacaksınız. Gitmeyin bir yere. Onun için yayın yayın patlasın bu yayın, herkes izlesin. Erdoğan rejimi Dede Korkut'tan masallar anlatıyor. Hürriyetine, milliyetine, bilmem salahına, takvimine bütün çamur medyası çıkıp manşetlere atıyor ki teyakkuz halindeyiz. Lan ne teyakkuz halindesin? Ülke batmış. Siz teyakkuz halinde haliniz buysa siz batmış bu memleket zaten. Sizin tek yapacağınız iş oradan pılınızı pırtınızı biz size toplattırıp oradan def edip göndereceğiz sizi. Bu kadar. Sizin ülkeye verecek hiçbir şeyiniz kalmadı. Konuşacak hiçbir sözünüz, yapacak hiçbir eyleminiz, düşüneceğiniz hiçbir plan kalmadı. Bu ülkenin derelerini kuruttunuz. HES'lerle, MES'lerle, kendi yandaş yemdaşlarınızla. Bu ülkenin resmen bütün otlak alanlarını, merasını, yaylalarını getirip kendi yandaşlarınıza, emlak hırsızlarına açtınız. Ve bu ülkenin ormanları yanıyor. Çünkü niye yanıyor? Çünkü ormanlar alan açılıyor. Orman vasfını kaybetsin araziler isteniyor ve ondan sonra getirilip oraya emlak yapılacak. Oralara yeni yeni yerleşim yerleri kurulacak. Bu ülkede bu namussuzluğu, bu şerefsizliği, bu adiliği bizim gözümüze sokarak birileri yapıyor ve biz burada hala işte yok hükümet bunu yapsın hükümet. Ya emeklilere de kızıyorum, işçilere de kızıyorum, memurlara da kızıyorum. Hepinize kızıyorum ben. Ya bunlardan bir şey beklemeyin. Çıkmış emeklinin birisi diyor ki bizim emekli maaşlarımız artırılmıyor. Kardeşim sen onu bekleyene kadar Öztürk Yılmaz'a desteğini vereceksin. Ben onu oradan yaka paça indirdiğim gün senin maaşın artacak. Senin ormanların ben onu indirdiğim gün sönecek. Senin bütün deprem konutların ben onu oradan indirdiğim gün yapılmış, dikilmiş olacak. Ben onu oradan indirdiğim gün buradaki on milyon sığıntı gitmiş olacak. Ve ben onu indirdiğim gün Türkiye'nin limanları, bütün tarım arazileri tekrar bu yandaş, yağma, yabancıların elinden kurtarılıp geri gelmiş olacak. Ben onu oradan indirdiğim gün Türkiye'nin gerçekten hazinesi, maliyesi denetim altına girmiş olacak. Ben onu oradan indirdiğim gün senin parana, puluna gerçek manada devlet sahip olmuş olacak. Senin vergilerin ben onu oradan indirdiğim gün gerçekten senin hizmetine geçmiş olacak. Sen ne bekliyorsun? Hala A K P'de ne bekliyorsun? Ben onu oradan indirdiğim gün Türkiye'de adalet tesis edilmiş olacak. Hapishanelerin hepsini boşaltacağım. Hepsini A K P döneminde ne kadar adam içeri atılmışsa hepsine özgürlük ve hürriyet getireceğim. Sen, sen ona destek, hala ondan bir şey beklediğin gün bir şey değişmeyecek. Onu indireceğimi bilip peşime geldiğin gün sistem değişmiş olacak. Sen eğer benim bir şey yapmamı istiyorsan hala A K P'den beklentini keseceksin. Ormanlar onun döneminde yanacak. Çünkü o bu, bu kurguyla çalışıyor. Ve Erdoğan hala çıkmış masal anlatıyor utanmadan. Siz de onları dinliyorsunuz. Siz de suç. Sen niye dinliyorsunuz onu ya? Kapatın gitsin ya. Dinlemeyin kardeşim. Konuştuğu zaman dinlemeyin. Kapatın o televizyonları. Dinlemeyin ya. Ne konuşuyor ki? Ne konuşuyor? Ne? Burada Sarayında binlerce insan çalışıyor. Teyakkuz'a. Sarayındaki adamları yangın yerine mi taşımışsın? Ne teyakkuz halindesin sen? Orada imamların çıkıyor, yüz elli bin tane adama para veriyorsun. Hani her zaman çıkıyorlardı yağmur duasına. Hadi toplanın yüz elli bin tane imam. Hadi bakalım gönüllü olarak şu ülkenin ormanları yanıyor cayır cayır. Gidin de söndürün dedim mi? Başında Diyanet İşleri Başkanı sen, o şovmen Diyanet İşleri Başkanı her şeyde elinde şey kopya çekerek okuyor. Gidip orada orman söndürse ya madem öyle. O kadar yandaşını, yemdaşını aldın, memur aldın, işçi aldın. Bir tanesini görüyor musun sen? Ya bu ülkenin ormanları yanarken bu Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir tane ses çıkıyor mu? Niye çıkmıyor? Çünkü ben bunu öfkeyle söylüyorum. Çünkü siz dini kullanıyorsunuz. Dini kullanmasanız ben ağzımı açmam. Bir kelime etmem. Ama sen dini kullanıyorsun. İnsanı kullanıyorsun. Yalandan şey yapmışsın. Bu kadar İmam Hatip özentin var. Sınavlarda getirip birinci yapıyorsun hepsini. Göndersene İmam Hatipleri. Hadi bakalım gençler. Gidip denizlerde orada burada eğlenmeyin. Hadi bakalım gelin burada söndür, söndürme yapalım desene. Örnek olsana. Laikleri şeytanlaştırıyorsun. Burada bu ülkede yüzde yüz inançlı olan insanların hepsinin neredeyse senin troll medyan bunları Allahsız kitapsız ilan ediyor. Allah'lı kitaplar gidip söndürseniz ya. Bir tane imamı gördünüz mü? Bir tane mollayı gördünüz mü? Bir tane Diyanet İşlerinden bir tane İmam Hatip diye eline bir şey alıp taşıdığını gördünüz mü? Niye yapmıyorsunuz? Niye yapmıyorsunuz? Ya niye yapmıyorsunuz? Size soruyorum. Niye yapmıyor bunlar? Çünkü yapmıyorlar. Dini bize karşı kullanıyorlar. Onların derdi şey ova falan yayla değil. Onların derdi bizi esir almak, bizi köleleştirmek, bizi burada aşağılık bir mahlukat yerine sokmak, bu ülkedeki rejimi bizim aleyhimize kullanmak, bizi burada sömürü, köle, onlar ise efendi yapmak. Bunların getirdiği bu. Rejimin adı dini faşizm getirdiler. Dinde yok. Bunların uydurduğu din. Bizim inandığımız din değil. Bunların uydurduğu bir din. Açık söylüyorum. Uydurulan bir din. Şu anda uydurulan bir dine milleti zorla secde ettiriyorlar. Halbuki bizim dinimiz Müslümanlık böyle bir din mi ya? Merhamet var. Senin ormanın yanıyor, ağacın yanıyor. Sen burada yüz elli bin tane imama veriyorsun ya para. Örnek göstersene. Hani hep bunu, bu kesimi övüyorsun. Diğer kesimleri şeytanlaştırıyorsun. Diğer okulları şeytanlaştırıyorsun. Hep İmam Hatip, İmam Hatip. Yalandan çıkıyorsun orada başı kapalı diye, şudur diye milleti kandırıyorsun. Hadi git kurtarsanıza. Niye gitmiyorsunuz? Bana destek olacaksınız. Ben bunların hakkından ben geleceğim. Başka kimse gelemez. Açık konuşuyoruz kardeşim, açık. Bunların başka şekilde üstesinden gelemeyiz. Bu ülkede insanlık adına bütün vahim şeyler işleniyor. İnsanlık adına biraz sonra asıl gitmeyin arkadaşlar. Bu yayını yayın şu anda. Her tarafa yayın. Biraz sonra öyle bir bomba patlatacağım ki hiçbir yerde duymadınız bunu. Bakın duymadınız bunu. Korkunç bir şey. Bunların ikiyüzlülüğünü, bunların ne kadar ikiyüzlü olduklarını böyle İfşa edeceğim. Ve siz ona şahit olacaksınız. Gitmeyin bir yere. Onun için yayın yayın patlasın bu yayın, herkes izlesin. İkinci konu, hemen geçip asıl konuya geleceğim. İkinci konu, bu P K K komisyonu kuruyorlarmış. Biliyorsunuz değil mi? Kurmak istiyorlar. Bu zaten belliydi. P K K komisyonu. Oraya giren o P K K komisyonda yer alacaklar kesin vatan hainidir. Bakın açık söylüyorum. Bunlar vatan hainidir. Bahçeli bilmem Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı şu olsun. Bu tam bir vatan hainliğinde yargılanacak bir iştir. Erdoğan, Bahçeli vatan hain, vatana ihanetten yargılayacağız biz bunları. Bunlar yargılanacak. Girmeyin bakın. Bu devir dönecek. O komisyona kimler girdi bunların hepsini yargılayacağız. Girmeyin. O komisyona girmeyin. O komisyonda Türkiye'nin kafası kesiliyor. Türkiye'nin üniter yapısı dağıtılıyor. P K K'nın talepleri gelip orada konuşuluyor. Böyle bir şey olmaz. Erdoğan P K K'lılarla orada şey yapıyor. Yapsın kendisi. Onlar silahını bırakıyor. Bu da kararname çıkarma. Her konuda kararname çıkarıyor. Çıkarsın kararnamesini, ne yapıyorsa yapsın. Meclise sokmayın. Mecliste bu tür tartışmalara girmeyin. Suç Erdoğan'ındır. Erdoğan böyle bir şey yapmak istiyorsa P K K'cılarla Erdoğan gayet iyi oturup iyi anlaşıyorlar. Bahçeli falan, Abdullah Öcalan. Onlar otursunlar, kararnameyle bunu halletsinler. Yasaya dökmeyin. Anayasaya dökmeyin bu işleri. Bakın ben size söylüyorum. Sizi yargılarız. Sizi ananızdan doğduğunuza pişman ederiz. Bak uyarıyoruz. Bu Türkiye'nin bölünmesi, üniter yapısının dağıtılmasıdır. Girmeyin bu pisliğe. Partileri uyarıyorum. Kesinlikle girmeyin. Karşı tarafı biliyoruz. Bahçeli kendini ifşa etti. Bahçeli'nin aslında kim olduğu ortaya çıktı. Türkiye'deki milliyetçi kesimin kim olduğu ortaya çıktı. Maskeler düştü. Yöneticilerinden bahsediyorum. Halktan değil tabii ki. Yani partilerin başlarından bahsediyorum. Bunlar çıktı. Muhafazakar kesim diyenlerin de aslında bu ülkeye nasıl bir ihanete hazırlandıkları ortaya çıktı. İfşa oldu. Girmeyin siz. Girmeyin kardeşim. Bak ben sizi uyarıyorum. Oradan çıkın. Hiç bulaşmayın o işlere. Asıl konuya gelelim. Ha girerlerse biz bu süreç başladığında neler yapacağımı görürsünüz. Şimdi değerli kardeşlerim, kusura bakmayın. Ben hep A K P'nin Filistin konusunda iki yüzlü değil beş yüzlü olduğunu söylüyorum. Seçimden seçime Filistin aşağı, Filistin yukarı diyor Erdoğan ama hep İsrail'e çalışıyor. İsrail'in güvenliğine, İsrail'in çıkarlarına. Çünkü B O P kimin için kuruldu? İsrail'i büyütmek için kuruldu. Öyle değil mi? B O P Türkiye'yi büyütmek için mi kuruldu? İsrail'i büyütmek için mi kuruldu? Peki İsrail'i büyütmek planı, burada bu kadar bizim bürokratımız var, ben dışişlerindeydim, bu İsrail'i büyütme projesidir diye bu kadar rapor yazmamıza rağmen bizim raporlarımızı alıp çöpe atan Erdoğan niye gitti de B O P eş başkan oldu? İsrail'i büyütmek için. Net. Hiç. Bu dosya bile yeter. Bu dosya bile yeter tek başına. Öyle bizi götürüyor. Yok hakaret etmişsin yudur. Mahkemelerde süründürüyor, ceza yağdırıyor bana. Bak bu dosya bile yeter. Bu bir vatana ihanet dosyasıdır. Sen bir başka ülkenin büyümesi için gidip eş başkan oluyorsun. Bu ihanettir kardeşim Türkiye. Zaten Türkiye'nin başında böyle bir kişinin olması zaten sakattır.
Bakın Filistin konusunda nasıl bir yalan, nasıl bir ikiyüzlülük. Hani diyorlar ya Filistin, Filistin. Nasıl bir ikiyüzlülük olduğunu göstereceğim. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Lütfen dinleyin. Şimdi değerli kardeşlerim, nerede toplantı oluyor? Toplantı nerede oluyor? Uluslararası bir toplantı. Bu otuz ülke katılıyor. Bakın otuz ülke katılıyor. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da. Bogota. Bak Kolombiya'nın başkenti Bogota. Adamlar artık Filistin'de olanlara mideleri almıyor. Böyle bir insanlık dışı, böyle aşağılık bir muameleyi kimse yapamaz diyorlar. Dolayısıyla Filistin için toplanıyor. otuz tane ülke toplanıyor. otuz ülke. İnsanlık adına güzel bir şey değil mi? Çok güzel bir şey. Bence çok güzel bir şey. Kimler düzenliyor? Kolombiya ile Güney Afrika. Bak Müslüman ülkeler düzenlemiyor. Kolombiya ile Güney Afrika düzenliyor. Güney Afrika'nın ne alakası var Filistin'le? Kolombiya'nın ne alakası var? Adamlar bakın sen Hristiyan diyorsun. Bilmem falan yok gavur diyorlar. Al bak kardeşim. Adamlar düzenliyor. Düzenliyor. Sen bunu kabul et etme. Senin Müslüman ülkelerin liderleri tatile gitmiş. Affedersin ikinci, üçüncü sevgililerle Paris'te, Londra'da, orada, burada para harcıyorlar. Yatlarda. Bak. Kolombiya ile Güney Afrika ortaklaşa Filistin'e ne yapabiliriz diye toplantı yapıyor. Buraya Türkiye'de katılıyor. Türkiye'de burada. Güzel. Türkiye'nin de böyle bir toplantı olması gerekiyor zaten. Peki başka hangi ülkeler var? Bombayı patlatacağım, bekleyin. Başka hangi ülkeler var? Bolivya var. Cezayir var. Bak Cezayir tamam Müslüman ama Bolivya var. Botswana var. Bak bak bak. Şili var. Brezilya var. Çin var. Küba var. Cibuti var. Honduras var. Endonezya, Irak, İrlanda, Lübnan, Libya, Malezya, Meksika, Namibya, Nikaragua, Norveç, Umman, Pakistan, Filistin, Portekiz, İspanya, Katar, Türkiye, Slovenya, Saint Vincent ve Uruguay, işte Venezuela böyle gidiyor. otuz tane ülke var. otuz tane ülke. Oturuyorlar. Bak burayı iyi dinleyin. Bu muhalefet, bu televizyonları bana verse ben iki günde bu A K P'yi yıkarım. Ama Özgür Özel ve muhalefetteki plancılar, kukla plancılar oraya çalıştığı için öztürk Yılmaz yasaklı.
Diyorlar ki ya kardeşim bu İsrail'e karşı bir sürü karar alınıyor, hiç uygulanmıyor. Kınama oluyor, uygulanmıyor. Böyle rezillik olur mu? Orada insanlar ölüyor. Gelin aldığımız kararları uygulayalım diyorlar. Önce oturuyor, herkes kağıt üzerinde kınıyor. Türkiye'de kınamaya geliyor. Hemen kınıyor. İsrail şudur. Erdoğan yapıyor ya, sürekli kınıyor. Ama ama asıl bu. Eylem planı çıkıyor. Eylem planı altı maddeden oluşuyor. Eylem planına Türkiye katılmıyor. Bakın, kınamayı yapıyor. İsrail kötüdür, lanetliyoruz falan. Ama İsrail'e karşı bir eylem yapalım. Yani bazı tedbirler alınıyor, bu tedbirlere katılmıyor. Peki bu tedbirler neymiş mesela? Hiç düşündünüz mü? Bakın. Bir, işte burada her şey ortaya çıkıyor. İsrail'e silah, mühimmat, askeri alanda kullanılacak yakıt ve çift kullanımları, kullanımlı ürünlerin gönderilmesi tümüyle engellenecek diyor. Türkiye buna katılmıyor. Bak, askeri malzeme, yakıt, askeri yakıt, çift amaçlı kullanılacak malzeme. Mesela çelik gönderiyorsun. Çeliği hem binada kullanıyor hem de mermi yapımında kullanıp Filistinlere karşı kullanabilir. Bunu, bunları diyor ki durduralım diyorlar. Türkiye buna katılmıyor. Yani İsrail'e git. İsrail'e silah, mühimmat, askeri alanda kullanılacak yakıt ve çift kullanımlı ürünlerin gönderilmesi tümüyle engellenecek diyor. Türkiye diyor ki ben buna katılmıyorum. Erdoğan'ın talimatıyla. Erdoğan gönderiyor bu talimatı. Yoksa kimse göndermiyor. Erdoğan'ın talimatıyla Türkiye demeyelim. Türkiye dersek utanırız. Erdoğan'ın talimatıyla İsrail'e silah gönderilmesini engelleyelim diyorlar. Erdoğan hayır diyor. Öyle düşün. İki. İsrail'e silah ya da mühimmat taşıyan gemiler bandırası ne olursa olsun limanlara sokulmayacak. Türkiye, Erdoğan buna da reddediyor. Benim diyor limanıma girebilir diyor. Bak, yani İsrail'e gidecek böyle gemiler, silah, mühimmat taşıyacak gemiler diyorlar ki ya limanlarımızı almayalım. Erdoğan buna da katılmıyor. Hayır diyor, gidebilir diyor. Çıkıyorlar diyor, İsrail şöyle, İsrail böyle, soykırımcı bilmem. Silah, mühimmat hepsi gidebilir diyor. Buyur. Devam edeceğiz. Üç. İmzacı ülkelerin, yani imzalayan ülkeler kimse o anda, bandırasındaki, yani bandıralı Yük gemileri İsrail'e hiçbir şekilde askeri malzeme, yakıt ya da çift kullanımlı malzeme taşımayacak. Taşıyan gemilerin bandıralar iptal edilecek diyorlar. Buna da Türkiye katılmıyor. Bak dikkat et. Askeri malzeme gitsin diyor. Yakıt gitsin. Teçhizat, askeri teçhizat gitsin ve çift kullanımlı, aynı çelik gibi. Yani senden ithal ediyor, diyor ki ben bu çeliği ithal ediyorum, çift kullanımlıdır çelik. Hem bina yaparsın hem de mermide kullanırsın. Bunların taşınması, taşıyan ülkelerin limanlarımıza girmesi kesinlikle serbest diyor Erdoğan. Bak onlar yasaklayalım diyorlar. Bu hayır diyor. Gitmesin diyor. Devam edeceğim. İmzacı olan tüm ülkeler, ülkeler İsrail'le hali hazırda yürürlükte olan tüm kamu anlaşmalarını gözden geçirip gerektiğinde iptal edecek diyor. Erdoğan buna da karşı geliyor. İsrail'le diyor ben anlaşmaları niye iptal edeyim? Kamuyla ilgili alımları niye iptal edeyim? Bak. Şimdi sorsan diyor ki yok ki zaten olmayan bir şey neyi iptal edecek? Peki gemileri niye gönderiyorsun? Limanları niye açıyorsun? Niye açıyorsun? Çift kullanımlı çelik malzemesini niye göndertiyorsun? İmza, sonuncusunu söyleyeceğim. İmzacı ülkeler işgal altındaki Filistin topraklarında suç işleyenlerin, yani diyelim ki Netanyahu veya İsrail askerleri orada suç işledi. Kendi mahkemelerinde, yani Türk mahkemelerinde ceza alabilmelerini sağlamak için iç hukuk sistemlerinde gerekli değişiklikleri yapacaklar. Erdoğan buna da yanaşmıyor. Ben diyor yanaşmam diyor. Çünkü Erdoğan biliyorsunuz, bırakın orada suç işleyenleri burada yargılamayın. Biliyorsunuz adam Mavi Marmara gemisine operasyon yapanlar Türkiye'de affetti. Mümkün mü Erdoğan gelsin de Filistin'de suç işleyen İsraillileri gelip Türkiye'de yargılasın, sistemi ona göre değiştirsin? Bakın burada dikkat ederseniz, yani ben bir böyle çok böyle filtre bir gözle bakıyorum. Üç konu var arkadaşlar. Çok kritik üç konu. Bir, İsrail'e silah, mühimmat, asker alanında kullanılacak yakıt ve çift kullanımlar ürünler konusu, konu ediliyor bakın. Bunlar göndermeyelim diyorlar. Türkiye ona imza atmıyor. Türkiye imza atmıyor. Yani Erdoğan imza attırmıyor. Bu kadar. Yoksa oraya katılan bir suçu yok. Talimat istiyorsun. Erdoğan hayır. İsrail'e şey yapma. Dikkat ederseniz. Peki ikinci konu ne? Peki biz göndermeyelim ama gönderen ülkeler bizim limanlarımızı kullanırsa limanları yasaklayalım diyorlar. Erdoğan ona da imza atmıyor. Üç, yahu kamu ihaleleri varsa, alımlar varsa, onlarla ilgili anlaşmalar varsa bunları iptal edelim. Erdoğan ona da yanaşmıyor.
Ve sonuncusu, ya suç işlemişler diyelim orada, onları yargılayalım diyorlar. Ona da yanaşmıyor. Hangi ülkeler buna imza atıyor? on iki tane ülke imza atıyor. otuz ülke katılıyor. on iki tanesi imza atıyor. Bakın kimler imzalıyor? Eylem planına imza koyan ülkelere şimdi onlara bakalım. Bolivya. Şu Bolivya'nın asaletine baksana. Bolivya imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Kolombiya imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Küba imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Endonezya imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Bak bunlardan bir tane Endonezya. Irak imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Libya imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Malezya imzalıyor, Erdoğan imzalamıyor. Namibya, Nikaragua, Oman imzalıyor. Saint Vincent, Güney Afrika Cumhuriyeti imzalıyor. Bunlar imzalıyorlar ama Erdoğan imzalamıyor. Bak dikkat edin. Dikkat edin bak, Suudi Arabistan yok. Suriye yok. Birleşik Arap Emirlikleri yok. Yok bunlar. Bakalım Katar katılmış mıydı? Çok merak ediyorum gerçekten. Yok. Katar da yok. Bak, Katar da katılmamış. Bunlar kim? İsrail'e sıkı fıkı olan, B O B'a yardımcı olan, B O B eş başkanlığına yardımcı olan. Bunlar bağırıyorlar, çağırıyorlar, İsrail katliamları. Burada çıkıyorlar, millet Erdoğan'ın oğlu köprüde şey yapıyor, miting yapıyor. Onlar da çıkıyorlar, işte İsrail. Ya kardeşim adam bak elin oğlu işi çözmüş. Diyor ki kardeşim şu askeri silah ve malzemeyi gönderme diyor. Sen gönderirim diyorsun. Ya diyor ki başkaları gönderiyorsa limanlarını kullandırma. E kullanabilir diyorsun. Ona da karşı geliyorsun. Peki diyor şu kamu ihaleleri ve diğer alım malım varsa bunları iptal et diyor bu anlaşmaları. Hayır ben iptal etmem diyorsun. Ya peki kardeşim tamam onu da iptal etmedi. Ya en azından diyor ya orada suç işleyen, orada ev yıkan, çocuk öldürenleri kendi mahkemelerinde de yargıla. Gelirse Türkiye'ye. Hayır ben ona da karşıyım diyor. Ve Erdoğan güya Filistin halkına destekçi oluyor. Bizler de onun karşısında oluyoruz öyle mi? öztürk Yılmaz başından beri bu konuda iki devletli çözümü destekliyor. Ben Ramallah'a davet edildiğim zaman Abbas zamanında, Abbas, şimdi Abbas orada Filistin Yönetim Başkanı Abbas davet ettiğinde, evet kardeşim ben hem Filistin'e gittim, döndüm İsrail'de, İsrail'de de ağırlandım. Filistin'de de Mahmut Abbas konferansına katıldım ve ikisinde iki devletli çözüm konusunda onun dışında bir çözüm yoktur. Evet İsrail güvenlikli sınırlar içerisinde olacak, yaşayacak ama genişlemeyecek, ama milletin toprağına işgal etmeyecek, ama millete tehdit oluşturmayacak. Diğer taraftan da Filistin egemen, bağımsız, müstakil bir devlet olacak, birleşik bir Filistin. O da kendi ordusu, kendi egemenliği, kendi gücü olacak. O da barış içerisinde terör uygulamayacaklar, birbirlerine karşı işgal etmeyecekler.
Yenilik Partisi'nin siyaseti bu. Benim siyasetim bu. Peki Erdoğan'ın siyasetine? Güya terörist İsrail diyor. E sen teröristse sen o zaman limanlarından buradan askeri malzeme teröristlere gönderiyorsun. Malzeme gönderiyorsun. Bunlar kime gidiyor? O zaman teröriste gidiyor. Kardeşim bunların ne kadar ikiyüzlü olduklarını, ne kadar her konuda böyle olduklarını bilin. Öztürk Yılmaz'ı destekleyin ve bunların tamamını, alayını alaşağı edin. Sizin desteğiniz olacak. Siz destek verirseniz bu toplumsal muhalefete ben liderlik yapmasını çok iyi biliyorum. Erdoğan'ı nasıl indireceğimi de onun daniskasını biliyorum. Yeter ki siz desteğin. Hepinize saygılar sunuyorum. Belki akşam bir ilave yayın açabiliriz. Başka konular var. Çok konu var değerli arkadaşlar. Türkiye alev alev. Sadece o değil ki, ormanlarımız yanmıyor ki. Al işte ülkemizde ateş atmışlar. Bu ülkenin milliyetçileri çıkıyor, ülkeyi böldürmeye çalışıyorlar. Etnik ayrımcılık yapıyorlar. Alt kimlikçilik yapıyorlar. Türkiye'yi resmen bir bu zamana kadar maskelerini takmışlardı. Milliyetçilik adı altında, ülkücülük adı altında liderlerden bahsediyorum. Onlar kendi tabanlarını da kandırdılar. Şimdi o tabanlara çağırıyorum. Bütün Türkiye'deki milliyetçileri, muhafazakarları, ne kadar kardeşim varsa Yenilik Partisi'ne vatan savunması için davet ediyorum. Açık söyleyeyim. Hepinizi davet ediyorum. Başınızdaki adamlara uymayın. Onlar zaten belli ne oldukları ortaya çıktı. Ne kadar meğer P K K'cıymışlar, ne kadar alt kimlikçilermiş, ne kadar bölücüymüşler, ne kadar İsrail taraftarlarmış, hepsi ortaya çıktı. Siz daha hala ne bekliyorsunuz? Burada namusuyla, şerefiyle gerçek manada bir yurtsever politika yapan tek parti Yenilik Partisi'dir. Hepinizi davet ediyorum, saygılar sunuyorum.